Günaydın arkadaşlar. Uzun süren bir mücadele sonucunda bugün de bu babuş nasip oldu. Kendisi hala aktif. Yani bıraksam beni yiyecek. O derecede bana öykeli herhalde. Sürmelim. Yaradana kurban olduğum. Oo. Şöyle bir şey söyleyeyim. Üçlü ağzında, üçlü kancam ağzında kopmuş buradan. Tekli single olan iğnem hayvanın tam şu noktasına girmiş. Bundan dolayı beni çok yordu. Hani çok uzun zaman uğraştım bununla. Bir bakalım bakalım. Devam edeceğiz. Durum nedir ne değildir. Bir tane daha tralim vardı. Az ölü gibiydi ama suya atınca biraz canlanmaya başladı. Onu da tekrar bir canlı deneyeceğim bakalım. O kısmet olursa olur.